Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Dün Recep Tayyip Erdoğan kameralar karşısına geçti ve halka bir müjde verdiğini açıkladı. Peki bu neydi? Aslında günler öncesinden e, halka işte şu gün şu saatte bir müjde vereceğimi açıklamıştı Recep Tayyip Erdoğan. Tabii Recep Tayyip Erdoğan e, bunu yeni söylemiyor. Yani daha önce de benzer bir takım açıklamalar, açıklamalarda bulundu. Ama dün şöyle bir müjde, müjdeyi tırnak içerisine alıyoruz. Dedi ki Karadeniz'de bulunan yedi yüz on milyar metreküplük gaz karaya ulaştırılmış durumda. Hatırlayın, önce işte Ege'den söz etti, daha önce de Karadeniz'den söz etti, işte Şırnak'tan, Cudi Dağı'ndan söz etti, şurada şu kadar bulundu, bu oldu, şu oldu. Pek çok müjdeler verdi. Basın toplantıları düzenledi, şunu yaptı, bunu yaptı Recep Tayyip Erdoğan. Ee, aslında dün de aynı şey, şey yaptı. Bu dönem tabii diğerlerinden farklı olarak seçime doğru giderken, seçime çok, çok az bir süre kalırken Recep Tayyip Erdoğan böyle bir açıklama yapması tabii ki e, dikkatleri çekti. Sadece dikkatleri çekmedi. Üzerinde de konuşmaya e, değer. Yani bunu gerektiren, konuşmayı gerektiren, yorumlamayı gerektiren e, bir takım e, veriler var. Bugün de Recep Tayyip Erdoğan e, şunu söyledi. Özellikle İstanbul'da konuştu. Kiracılarla ilgili işte efendim üç bin beş yüz oy, e, T L, pardon <laughs> özür diliyorum. Avrupa'da yaşadığımız için aklımız hep e, euro üzerinden e, çalışıyor. E, dedi ki e, üç bin beş yüz T L'lik yardımı ne kadar yapılıyor gerçekten ben, ben bilmiyorum. E, beş bin iki yüze çıkarttı kira yardımı. Aynı şekilde işte bu depreme dayanıklı konutlarla ilgili de bir takım krediler vereceklerini, işte faiz olmayacağını, şu olmayacağını, bu olmayacağını bir takım şeyler söyledi Recep Tayyip Erdoğan. Müjdeler veriyor yani. Hep müjde veriyor Recep Tayyip Erdoğan. yirmi bir yıldır iktidarda olan bir kişiden söz ediyoruz. Yani iyi, güzel, hoş müjde veriyorsun da sen muhalefetteki herhangi bir isim değilsin. İktidar talebi olan ya da iktidar iddiası olan biri değilsin. İktidardasın yirmi bir yıldır. Kira artmışsa, işte efendim doğalgaz faturası ödenemiyorsa, elektrik faturası ödenemiyorsa, ya insanlar yoksulsa, evine ekmek götüremiyorsa, intihar ediyorsa, işte insanlar fırsatını bulan, imkanı olan yurt dışına çıkıyorsa, bunun temel sebebi, bunun temel sorumlusu iktidardır. Başka biri değil ki. Muhalefet gibi konuşuyor. Yani sanki iktidarda bütün bu olup bitenlerin sorumlusu başkasıymış gibi konuşan bir Recep Tayyip Erdoğan'dan e, söz ediyoruz. Şimdi bir düne e, dönelim. Bu Recep Tayyip Erdoğan <laughs> müjdelerini bir dinleyelim. Onun ağzından dinleyelim. Ardından e, bir takım, bir takım sorular soralım Recep Tayyip Erdoğan'a. E, bir önce dinleyelim.
Ülkemizin her bir hanesindeki doğalgaz faturasını düşürecek iki müjdeyi paylaşmak istiyorum. Birinci müjdemizi açıklıyorum. Vatandaşlarımızın evlerindeki mutfaklarında ve sıcak su tüketiminde kullandıkları doğalgazı bir yıl süreyle ücretsiz veriyoruz. Evet, aylık ortalama yirmi beş metrekübe denk gelen mutfak ve sıcak su tüketimi için gereken doğalgazın bedeli bir yıl boyunca faturalardan düşürülecektir. İkinci müjdemizi açıklıyorum. Bir ay boyunca Türkiye'nin tamamındaki konutların doğalgaz tüketiminden ücret almayacağız.
Buyurun, şimdi bu gerçekten müjde mi, sadaka mı, seçim öncesine öncesi kesenin ağzını açmak mı? Niye arttı? Onu soralım. Yani doğalgaz faturaları niye arttı? Elektrik faturaları neden arttı? Bugün neden onları düşürme ihtiyacı hissediyorsunuz? Ya da yurttaşa bir ay bedava verme ihtiyacı hissediyorsunuz. Kaldı ki burada da bir büyük bir manipülasyon olduğunu görüyoruz. Yani biraz küçük bir araştırma yaptığınızda e, bu manipülasyonu görüyoruz. Şimdi iddiaya göre diyor ki yedi yüz on milyar metreküplük bir gaz bulduk. İşte bunu karaya taşıdık. Nerede bulduk? Karadeniz'de bulduk. İlginç. Şimdi hep böyle hava attılar ya, işte oraya buraya çalım sattılar, polim yaptılar, tehdit ettiler. Bir, bir sürü şey yaptı Recep Tayyip Erdoğan. E bunu sadece tabii Karadeniz'le ilgili yapmadı. Ege ile ilgili yaptı, işte Cudi Dağı ile ilgili yaptı, şurayla burayla ilgili yaptı, Trakya'da buldu bir şeyler yaptı. Hep müjde veriyor yani. Bu müjdeyi gerçekten tırnak içine almak lazım. E şimdi tamam, o zaman birkaç soru sormak da haktır yani. Recep Tayyip Erdoğan madem yani bu kadar e, imkan olanaklar vardı, bugüne kadar bunlar neden yurttaş için kullanılmadı? Bu bir. İkincisi diyor ki bir yıl boy, boyunca bedava. Şimdi böyle olunca haklı olarak yurttaş şöyle, şöyle anlıyor. Diyor ki ben bir yıl doğalgaz faturası ödemeyeceğim. Sonra işte detaylara baktığım zaman şöyle bir şey oluyor. Diyor ki yani evlerde kullanılan e, aylık ortalama e, şöyle olacak. yirmi beş metreküpe denk gele, gelen doğalgaz e, kullanımını bedava hale getiriyor, ücretsiz hale getiriyor, ücretsiz vereceğiz diyor. Bunu bir yıl yapacağız. Bir ayda tümden bedava yapacağız ki yaz aylarına geliyor ki bu fatura yok yani ortada. Olmayacak. Yaz aylarında kim ne yapacak? İşte sıcak su. E, sıcak su bile yani Türkiye gibi yerlerde. Yani yaz aylarında kırk kırk beş neredeyse elli derece sıcaklıktan söz ediyoruz. Şimdi bu bunu bununla ilgili birkaç soru var ama şunu söylememe izin verin, hatırlatmama. Recep Tayyip Erdoğan bugün kullandığı sarayın aylık elektrik faturası ne kadar biliyor musunuz? sekiz yüz elli bin lira. Parantezi kapatıyoruz. Artık gerisini siz düşünün. Bu kadar parayla kaç aile geçinir, kaç aile doğalgaz faturasını öder, elektrik faturasını öder, işte varsa haciz benzeri işte borçlarını öder, banka kredilerini, onu da artık siz hesap edin. Soralım, madem e, Türkiye'nin bu tür imkanları var, e, o zaman şuradan bir, bu müjde mi, seçim sadakası mı? Çünkü önceki seçimleri hatırlayın, göreceksiniz ya da anlayacaksınız neden bu soruyu sordum. Böyle bir gaz var mı yok mu bilmiyoruz. Gerçekten bilmiyoruz. Yani araştırdım. Pek çok e, uzman kişinin yazıp çizdiklerini okumaya çalıştım. Kafalar karışık. Üç. Erdoğan bol keseden dağıttığı gaz Putin'in gazı olmasın mı? Seçim öncesi Putin'in Erdoğan'a bir jesti olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü pazarlıklar yapıldı. Yani son özellikle üç beş aydır bunun pazarlıkları yapılıyor. Dört, madem bedava dağıtılacak gaz vardı ve bu imkan olanaklara sahipti, o zaman iki bin yirmi bir verilerine göre söylüyor. Ve bu bakanlığın resmi açıklaması. Yani bakanlığa soru sorulmuş. Bakanlığın verdiği yanıt da şu. Recep Tayyip Erdoğan bakanlığının verdiği yanıt da şu. iki bin yirmi bir yılında dört buçuk milyon yurttaşın elektrik ve doğal kes-, gazı kesilmiş. Neden? Fatura ödeyemedikleri için. Yoksul oldukları için. dört buçuk milyon yurttaştan söz ediyoruz. Şimdi bir örnek vereyim. E, bu doğalgaz ve e, elektrik faturalarını ödeyemeyen insanların başına gelenler, gelenlerle ilgili. Korkunç tabii ki rakamlar var ama sizi rakamlara bu akşam e, boğmak istemiyorum. Fakat bir ailenin hikayesini anlatıp yayını öyle kapatmak istiyorum ki bu bize çok şey anlatıyor işin doğrusu. Bakın ekranda gördüğünüz e, bu fotoğraf. Mutlu zamanlarında çekilmiş e, kardeşlere ait, dört kardeşe ait e, bir e, fotoğraftan söz ediyoruz. Fotoğraf karesinden e, söz ediyoruz.
E, yıl iki bin on dokuz, evet. Yıl iki bin on dokuz. Yer İstanbul, ilçe Fatih. Cüneyt kırk sekiz yaşında, Oya elli dört yaşında, Kamuran altmış yaşında ve Yaşar yetişkin elli altı yaşında, dört kardeş. Bu dört kardeş geçim sıkıntısı yaşıyordu. Yani elde edilen veri ve bilgilere göre maddi kriz içerisindeki bu dört kardeş bankalara borçlanmıştı. Dolayısıyla kredi borçlarını ödeyemediler bankaya. Doğalgaz ve elektrik faturalarını ödeyemediler. Kiralarını ödeyemediler ve bu dört kardeş ki eğitimli insanlar oturup karar verdiler. Dördü birlikte bir karar verdiler ve intihar etmeye karar verdiler. Borçlarını ödeyemedikleri için doğalgaz, dolayısıyla elektrik faturalarını ödeyemedikleri için siz buna telefonlar, diğer yaşamsal ihtiyaçları da ekleyin, mutfak masrafları benzerleri, e, kira ödeyemedikleri için e, intihar ettiler. Peki bu ne zaman oldu? Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidarı döneminde oldu. Ve bu dört kardeş dairelerin kapısına da şöyle bir yazı, şöyle bir not bıraktılar. Dediler ki, dikkat, siyanür var, siyanür var. İçeri girmeyin, polisi aramayın notu bıraktılar. Şimdi bunu gören tabii ki yani okuyan her neyse yani insanın değerlerini yitirmemiş her insan bu durum karşısında gerçekten çaresiz kalır. Buradan şuraya geçelim. Yine iki bin yirmi bir verilerine baktığımız zaman şöyle bir gerçekle karşılaşıyoruz arkadaşlar. üç bin beş yüz milyon elektrik faturası ödenmemiş. bir milyon doğalgaz abonesi faturalarını ödeyememiş. Yani bu ne demek? dört buçuk milyon insan veya hane, hane insan da değil hane, elektrik ve doğalgaz faturalarını ödeyememiş. Yani ödemediği için ne oluyor? Doğalgazı kesiliyor ve elektriği kesiliyor. Yani bu insanlar içerisinde hasta insanlar var, öğrenciler var, çocuklar var, işe giden insanlar var, şu var, bu var. Yani doğalgaz ve elektriğin olmadığını düşünün. Hayatınızı nasıl sürdüreceksiniz? Şehirdesiniz. Şimdi bu bir. Yani gerçek tabii ki e, rakam bunun çok üstünde, o üstünde olduğunu biliyoruz. Bu bakanlığın resmi açıklaması. İş burayla bitmiyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Faturalarını ödeyemedikleri için Bu defa işte alacaklılar mahkemeye veriyorlar. Mahkemeden karar çıkıyor, evlerine, bu kişilerin evlerine haciz gidiyor. Peki ne oluyor o zaman? İşte evde, evde buzdolabı varsa buzdolabı, televizyon, halı, ne varsa, koltuk ne var ne yok alıp götürüyorlar. Böyle bir durumdan söz ediyoruz. Bu duruma dayanmayan ve intihar eden, az önceki örnekte olduğu gibi pek çok insan var. Basit bir Google araması yapın, gerçeği göreceksiniz. O korkunç gerçekle karşılaşacaksınız. Samsun'da, Çanakkale'de, İç Anadolu'da, Kürdistan'da, İstanbul'da, metropollerde, her yerde. Basit bir arama yapın. Faturasını ödeyemediği için kendisini yakan, intihar eden e, insanları göreceksiniz. Çoluk çocuğuyla inkar, intihar eden, işte az önceki örnekte olduğu gibi insanları e, göreceksiniz. İşte Erdoğan hikaye anlatıyor seçim öncesi. Uzmanlar açıklıyor. Hesap etmiş. Diyor ki Erdoğan'ın açıklamasına göre bunun faturalara yansıması, yani ailelere yansıması yüz yirmi beş T L, en fazla yüz elli T L arasında değişe, de, değişiyor. iki yüz T L değil yani ha, yüz yirmi beş en fazla yüz elli. Ama manipüle ediyor, ama kandırıyor insanları. Dolayısıyla bu bir müjde değil, bu bir yalandır, bu bir sahtekarlıktır. Geçelim. Recep Tayyip Erdoğan bunları yapıyor. Peki nasıl yapıyor bunları? Son altı aydır, bir yıldır Putin'le pazarlık yapıyor Recep Tayyip Erdoğan. Özellikle bu Ukrayna Savaşı'ndan sonra veya başlamasıyla birlikte. Yani BOTAŞ'ın Rusya'ya yirmi, resmi olarak söylüyorum, yirmi yirmi beş milyar, e, milyar e, dolar borcu var. yirmi yirmi beş milyar dolar. Ödeyemiyor Türkiye. Recep Tayyip Erdoğan bunu ödeyemiyor. Ne istiyor seçim öncesi Putin'de? Borcumu iki bin yirmi dört yılına kadar ertele. Putin ne yapıyor? Recep Tayyip Erdoğan iktidarda kalmasını istiyor. Böyle olduğu için borcunu erteledi. Ne zamana kadar? iki bin yirmi dört yılına kadar erteledi. Yetmedi. Başka tabii ki numaralar da çeviriyorlar. İşte Recep Tayyip Erdoğan son olarak işte Karadeniz'de şunu bulduk, bunu bulduk, karaya şu kadar petrol veya doğal gaz çıkarttık, efendim şu kadar bedava vereceğiz dediği hikayenin altında aslında böyle bir sahtekarlık yatıyor.
Yani bu, bu bunu e, bilmek lazım, e, görmek ve anlamak lazım. Bugün de İstanbul'da işte başka hikayeler anlatıyor. E, ev kiralarıyla ilgili, şunla bununla ilgili. E, diyorum ki inanmayın, bu tür şeylere itibar etmeyin. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan iktidarda kaldığı sürece her yurttaşa, her bireye kötülük yapmaya devam edecek. Çünkü rejimini bunun üzerine inşa etmiş. E buna son vermenin zamanı geldi. Bu kadar diyelim bu akşamlık. Kapatalım. Yarın akşam yine buradayız.